Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Hatice yengeye gidiyoruz. Bahçemizde biraz marul vardı. Onu topladım. Yesin diye. Onların marulu yok. Ben güzden saçmıştım tarla ekilirken. Ay sürülürken. Bozuntuyu bozduktan sonra bayağı bir marul var. Biraz da cacık bitmiş bahçede. Hatice yenge yesin diye götürüyorum. Dayımla beraber. Dayım sever cacığı. Deren yavaş sür. Deren de skuterıyla gitmek istedi. Ben de dayanamadım. <laughs> Hem gezsin dedim çocuk, hem de dolaşalım istedim. Biraz gözümüz gönlümüz açılsın. Ay, ay, bize durumlar böyle. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Horoz.
Mama ses ver.
Horoz. Valla mont giydik. Havada hem soğuk gibi hem sıcak. Çok anlayamadım nasıl <laughs> olduğunu. Değişik bir hava değişimimiz, iklimimiz var köyümüzün. Yarın da başkanın yemeği var. Yani siz bugün izleyeceksiniz ama. Yani oraya gideceğiz büyük ihtimalle Emin ablalarla. Rüzgar götürür. Derencim yavaş aşkım. Gel konuş be.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Taştan gitme, yolun ortasından git.
Çıktı şuraya.
Evet. Yavaş git, bura bayır.
Meme çıktı da çok.
Çok da bayır değil aslında da bayır gibi.
Meme çıktı da çok.
Yavaş sür aşkım, yavaş sür, bak durduramazsın.
Burada
Kanepemize böyle bir örtü serdim. Örtü dağılmış. Bugün de burayı temizleyeceğim arkadaşlar. Burayı temizlerken Elmas Bey de beni video çeksin. Ama ikindin yapacağım bu temizliği. Dün de buraları çapaladım. Bayağı bir çapaladım yani. Tertemiz oldu. Elmas Medine'de taşı temizledi. İlaç var ya. İlacın ismini unuttum. Ee, o ilacı şey yapacağım. Sıkacağım. Bayağı bitti bahçenin işi. Şu alttaki e, otlar kaldı. Orayı da Elmas Medine ikindin halletsin burayı. Taşın üzerini. Şu aşağıya da biçelim. Ya da e, şey yapacağım ya. Bizim mahallede komşu var. İnekleri buraya çaktırtayım. İneklerini de şey yapsın. Ne onun ismi? Yesinler. Onun dışında bir şurası kalıyor. Pazartesiye kadar artık tamamlayayım onu da. Pati!
Hadi de susadı herhalde, ona bir su vereyim.
Merhaba.
Efendim.
Tamam.
Ne?
Tamam.
Çağlan ne?
Merhaba köpek gıdıkladıydım, baktıydı.
Hmm.
Bak gıdıklar mı bunlar?
Gıdıklam.
Ay. Merhaba bak ben yemesini vereyim gıdıklarım. Ay. Bakıyor. Merhaba tavan.
Gel yolayım.
Tamam. Merhaba.
Çağla istiyor Fatma Deren.
Merhaba totum pa patlamış. Ne yapacağız?
Bir de Fatma, ben Çağla.
Tavan büyümüş.
Kameradan daha güzel görünüyor Çağla.
Görünüyor ki.
Vallahi.
Görünür. Baba görünür.
Ah.
Görünmesi ne?
<laughs> İşin iyi. Ye bakayım. Ne pişirelim bugün?
Patates.
Patates mi?
Hı hı.
Patates ne ya? Patates de.
Hı hı.
Buraya da marul koyduydum.
Neden?
Bunu da stilleyeceğim şimdi bağların arasına. Ya da şu ağaçların arasına stillerim. Bu da armut. Bizim de yan komşunun çatısını yapıyorlar. Herhalde kaldırmışlar çatısını. Hava da çok sıcak ya. Aşırı sıcak havada. Ben de içeriye gireyim. Meyve falan varsa belki soğuk bir şeyler yapabilirim. Öyle çekebilirim. İlerleyen saatlerde görüşelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi ne yapıyorum? Vallahi bugün çamaşır yıkayacağım. Bayağı bir zorlu bir işim var bugün. Bu çamaşırın yarısını daha komşulara gönderdim. Yarısını da yıkayacağım şimdi.
Şöyle iteyim. Benim gücüm yok. Bu terliği de temizlediydim. Bu terliğiyle basayım. Basa basa bir şöyle çiğneleyeyim biraz. Ondan sonra ay yandım. Ay yandım. Yandım. Durun. Şöyle mi yapayım ya? Neyse elimde şey yapayım o zaman şöyle. Çitileyim yani, yapacak bir şey yok. Vallahi ölüyorum. Ölüyorum ya. Bir sudan geçsin yani. Bayağı bir bat. Yani batkın da değil aslında ama şu kovaya şey diyeyim. Yıkadığımı buna koyayım. Aslında bir diğer bir çiğnelesem iyi olur. Tursil döktüm ya. Hı. Allah. Kaçıncı yüzyıldaysam elimde bulaşığı yıkıyorum. Çamaşır makinemiz bozuk ya. Ay. Şöyle çiğneleyeyim de. Evvelki yaşayan insanlar nasıl yıkıyordu ki bu şeyini, esbabını. Biz iki kere yıkadık, hemen hoplayıp puflamaya başladık. Vallahi ölüyorum. Şöyle iyice tozu şişesi çıkana kadar şöyle şişireyim arkadaşlar. Çiğneleyeyim. Daha bir til böyle yıkadım. Serdim onu. Bunu da çatıya sereceğim. Çatının o terasa bir şey asayım. İp bağlayayım. Oraya şey diyeceğim çünkü bayağı bir çamaşır var. Daha da babamın iş kıyafetlerini komşuya gönderdim. Elmas Medine'den Fatma Deren götürdü. Ay, ay. Elim dağınık. Bundan sonra da bunları temizleyeyim. Görünüyor mu ben? Yemeğe gideceğiz belediye başkanına. Fatma Deren çok istiyor gitmeyi. Şöyle çiğneleyelim de. Sıkı sıkı vereyim, çitileyim. Ne yapayım arkadaşlar, vallahi işte. Yol yolsa düştü mü böyle. Şu arkamda ıslanmasın. Fatma Deren'in kıyafeti. Şöyle düz çevireyim de sererken kolay olsun. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah ya Rabbi.
Şöyle bakayım, şöyle çitleyeyim. Çitileyim, çitileyim, atayım da öreyim arkadaşlar. Bir sudan geçsin en azından. Zaten çok da kirli değil. Kurusun. Hava güneş sıcaklığı. Aslında şöyle bir şey otursam nasıl iyi olur. Nasıl yoruldum, nasıl? Ay. Ay. Yalnız kolum neyim nasıl ağrıyor? Size anlatamam. Vallahi. Şunu çekeyim de şuraya oturayım. Şöyle oturayım ya diyese ben öleceğim. Vallahi öleceğim. Ay dünya varmış. Niye böyle oturmadıysam baştan. Ay ay ay. Ay. Şöyle iyice anesi. Ayağım uyuşuyor. Niye uyuşuyor anlamadım. Babam da işten gelecek. Altı mı altı buçukta mı ne? Yemek yapma dedi. Ben dedi bozulan yemeğine gideceğim dedi. Çarşıda yerim dedi. Kalan ben de tamam dedim. Ha, bunu çitilemedim. Kafamda dönüyor arkadaşlar. Allah.
Allah öyle öyle gideyim aynı. <laughs> Ay, ay. Eskiden anneannemgil, anneannemgilin orada şey var. Köprü var. O köprünün altından su gelirdi. Orada böyle koyunun yünlerini, ondan sonra çamaşır yıkarlarmış işte. Çamaşır makineleri o zaman yokmuş. Hiç kimsenin yoktu o zaman. Hani inerlermiş, orada yıkarlarmış eski eskiler. Şimdi çamaşır makinesi çıkmış. Her şey var, mutluluk yok. O zamanlardaki mutluluk. Annem öyle derdi hep. Vallahi bende de bir güç olsa bunu sıkmaya. Daha bunun gibi bir daha vardı. Bunun gibi ne? Bayağı doluydu. Ondan sonra ben de onu komşuya gönderdim. Artık attı mı atmadı mı Elmas Medine'de gelmedi. Ay, ay. Ben de vallahi nasıl böyle üstünde bir yorgunluk var. Allah'tan ne olduğunu anlayamadım. Bunlar çitileyim güzelceniz. Bu biraz kirliye benziyor. Fatma Deren'in dünkü kıyafeti tozlanmış. Tozuna toprağına oynuyor. Böyle yapıyor. Hı. Allah ölü, ölü gibiyim aynı. Bu ne ki?
Ay ay ay. Oh, Allah nasıl yorgunluk var üstümde. Bir de bu çamaşır yıkamak o kadar zormuş ki. on dokuz yaşındayım. Hayatımda ilk defa elimde çamaşır yıkadım. Daha da yani daha da nelerin ilkine şahit olacağım Allah bilir. Abo. Gücüm olsa, azıcık gücüm yok. Gücüm olsa iyi şey derim de. Abo hep su var bunda. Dur şunu şey diyeyim. Üstümde ıslandı. Bu da gitmezmiş gibi. Hı. Ay ay ay. Bu en zorlarından. Şu ne? Şunu önce yıkasam. Benim ah ters mi bu da? Ay, ay. Bizim köpek havlıyor, niye havlıyor ki? Vallahi elimden geldiğince sıkmaya çalışıyorum. Daha da su çıkıyor içinden. Hayır, tapım yok ki, tapım olsa.
Şükür ya Rabbim. Yine de her halimize şükür. Allah. Yalnız ellerimin, ellerim yara oldu. <laughs> Niye yara oldu? Tursiller herhalde. Acışıyor şu an. Akşama kızarır. Akşama kızarır. Bu. Ay ay. Çobanlara kaval çaldırıp da eşeklere gerdan kırdırmadığımızdan mı böyleyiz ya Rabbi? Ben de anlamıyorum. Hı. Of, Allah öyle gidiyor. Bu da olan suyu içine toplamış. Ha ben de ya da iyi kava. İçine sızıyorum. Şuraya sıksam ne var? Hiç kavam çalışmadı. Of, Allah. Üf, yeter ya. Öldüm vallahi. Öf. Öldüm. Bu. Şöyle bir çay demleyen olsa sabahın. Benim hoşuna gitti. Hiç yok. Mecbur kendi kahvemi kendim yapacağım şimdi.
Öldüm. Öldüm. Vallahi öldüm. Onu bir dışarıda yine sıkayım. Şimdi. Oy vallahi nasıl yorgunum size anlatamam. Ben şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Çamaşırı toparladım. Ay ben niye böyle uzaktan güzel çıkıyor, yakından kötü çıkıyor gibi. Biraz uzağa alayım mı? Hı. Ay. Karnımı doyuruyorum. Vallahi elim ayağım titredi. Çamaşır yıkadım. İki tel. Bir teli de işte komşuda. Ses geldi. Şöyle bir atıştırayım. Yemeğe gitmekten vazgeçtim arkadaşlar. Çok yorgunum. Babamla çocuklar gidebilir. Vallahi o kadar çok yani yoruldum ki çok zormuş gerçekten elde, makinede. Yani makine çok kolaylaştırıyormuş bizim işimizi. Dedim bir şeyler atıştırayım. Ay. Bu turşu yemeyeceğim ya. Ses geliyor da dışarıda. Ne acaba? Çözemedim. Sesi çözemedim ne olduğunu.
Sanki böyle müzik sesi gibi, müzik sesi gibi de değil. Anlamadım ne olduğunu. Hmm. Ben labne peynirini var ya aşırı severim. Çok böyle güzel, bilmiyorum ya. Bu tat, bu tadı hiçbir peynirde bulamıyorum. Siz bugün ne yaptınız? Neler yediniz? Ben de şimdi düşünüyorum. Bugünlük yemeğim yok, yarın ne pişireceğim diye. Dünden kalan yemek var bugün. Tahin pekmezi çok severim. Aşırı severim. Çok bilmiyorum ya. Ben genelde zaten yemek ayırt etmem. Şimdi yemek yerken de ben çok konuşmak istemiyorum. Canınız da istemiş olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Ben de durumlar böyle arkadaşlar bugün. Rutinim, günüm böyle geçti. Ya yüzümde anlam veremedim. Buralarında bir leke var. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Yoktu bu eskiden ama şimdi çıktı bu. Nasıl anlamadım. Çözemedim yani. Ben mercimek çorbasını da çok seviyorum. Ben her, <clears throat> genelde zaten hiç yemek ayırt etmem. Ay, işte anlatacak bir şeyler bulamıyorum. Bazen böyle konuşuyorum kendi kendime. <laughs> Böyle yanımda birisi olmadığı zaman sohbet edemiyorum. Yanımda birisi olsa aslında güzel olur. Neyse arkadaşlar, ben rahat rahat yiyeyim. Ee, herhalde videomuz bitmeye geldi. Sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek için. Hoşça kalın.